Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bana bana Toca Boca dükkanından, e, hediye dükkanından, Toca Boca hediye dükkanından gelen hediyeleri açacağız. Ben çok heyecanlıyım ve buradan Toca Boca hediye dükkanına çok teşekkür ediyorum. Bana e, hediye gönderdiği için, yani hediyeler gönderdiği için ve e, dört tane, yani çok teşekkür ediyorum. Öyleyse yavaştan açmaya başlayalım. İlk başta e, bunu açacağım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. E, bayağıdır video atamıyordum. E, ve attım sonunda. Yani <laughs> e, e, öyleyse başlayalım fazla uzatmadan. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. E, şimdi hemen açalım. Şuraya koyalım. Kamerayı yerleştireyim önce izninizle. Bura olmuyor. Tamam, evet, bura gayet iyi. Oha, çok iyi duruyor böyle. Hemen bakalım. Böyle çok güzel bir çiçek olan içinde süs eşyası, aşırı güzel. Ben bunu e, büyük ihtimal salonuma koyarım. Ve bu ne? Süpürge, ama ben bunu ne yapacağım? Acaba buraya falan mı takılıyor? Ama takılmıyor galiba. Ben bunu ne yapacağım? Fazla anlamadım ben ama e, yani bilmiyorum ne yapacağım ben bunu. Neyse. Ama gerçekten çok güzel. Bence o süpürge de süs amaçlı. Onda hani sonbahar temalı bir şey böyle koyabiliriz. Çok güzel. Biniliyor mu acaba? Yok, binilmiyormuş. Neyse. Bu hediye çok güzeldi. Ee, çok beğendim. Bakalım ilk sonra bunu açacağım. Acaba ne geldi? Oha, çok iyi bir afiş, gizemli. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Toca Boca şehrine yeni bir e, şato yapılacak. Galiba onunla ilgili bir şey diye düşünüyorum ben. E, gizemli bir şato yapılacak. Onunla ilgili bir şey diye düşünüyorum ben. Evet. Şimdi e, ikinci, ya, üçüncü pardon. Üçüncü hediyemizi açıyorum. Tekrar buradan çok teşekkür ediyorum Toca Boca hediye dükkanına. Gerçekten şu ana kadar çok güzel şeyler göndermiş. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi bunu açalım. Bu arada arkadaşlar bu şeyi açarken de bir bilgilendirme yapacağım. Ee, aynı zamanda e, yani e, birkaç demeyeyim de yani e, yılbaşı ağacı e, süsleme, hatta kurma, hangisi daha uygun olur bilmiyorum. Şey gelecek. Onu da söylemiş olayım da bu ne? Çok güzel gözüküyor ama ne bu? Ne bu? Bu ne? Ben bunun ne olduğunu anlam veremedim. Acaba çubuğu üzerine mi takacağız? Dur bir deneyelim. Yo, takılmıyor. Ee, ne işe yarıyor ki bu? Ne işe yarıyor bu? Anlamadım. Ee, ama yine teşekkür ediyorum. Sonuçta düşünüp göndermiş yani. Ne işe yaradığını bilmiyoruz ama belki ileride öğreniriz. Yoruma da yazabilirsiniz bu arada. Anlamadım mesela süpürge, işte o az önce açtığım şey. Anlamadığım şeyleri biliyorsanız lütfen yorumlara yazabilir misiniz? Çünkü e, ne işe yaradığını bilirsek iyi olur. Evet, sonra da bu ka... Oha, pembe. Pembiş pembiş çok güzel gözüküyor. Evet, böyle bir hasa mı asa mı hangisi söyleniyor bilmiyorum. Böyle bir asa. Çok güzel. Tıkışın tıkışın. Evet. E, bir de böyle pembe çok güzel muhteşem bir kutu. Muhteşem. Çok güzel. Evet, bunu da içine koyabiliriz. Yılbaşı ağacımın altına koyabilirim bunu. Evet, çok mantıklı. Yılbaşı ağacımın alt, altına değil mi? Ha, evet, altına koyabilirim bunu. Unutmazsam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldim. Çok güzel hediyelerimiz vardı ve bunları sizlerle birlikte açmış olduk. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için to- çok teşekkür ederim. Ne ya? Çok teşekkür ederim. Bye.